Evet, kesici takım seçiminde e, operasyonlara göre ya da sektörlere göre seçimleri bahsettik. Bu konudaki bazı tecrübelerimizi paylaştık. Şimdi de işlenecek olan malzemeye göre takım seçimi. Tabii asıl olan budur. Yani diğerleri bir gruplama, ön gruplama yapmamıza yardımcı olur. Ee, bir otomotivde genellikle seri parça üretimiyle ilgili takımlar seçilir. O gruba doğru, o grubun içinden seçim yapılır ama kesici takım seçiminde asıl olan kesilecek olan malzemeye göre takım seçimidir. Çünkü çok çeşitli malzeme grupları var. Çelik, döküm, paslanmaz, titanyum, inkonel, efendime söyleyeyim demir dışı metaller, alüminyum, pirinç, bronz. Bunların hepsi farklı tepkiler verdikleri için kesici takıma biz bunlara göre öncelikle takı, kesici takımı seçiyoruz. Daha sonra e, evvelden anlatmış olduğumuz kriterleri göz önüne alıyoruz. Yani kataloğumuzu ilk açtığımızda, kesici takım seçimi için kataloğumuzu ilk açtığımızda ilk bakmamız gereken şey malzemedir. Hangi malzemeye göre ne takımlar var? Önce ona bakacağız. Malzemeyi seçip sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi burada şöyle püf noktaları var. Malzemenin yapısı bazı e, hani kesici takımın neyini etkiler malzemenin seçimi ya da kesilecek malzeme? Talaş kırma formunu etkiler. Bazı malzemeler serttir. Talaş, kolay talaş çıkartır, kolay talaş boşaltır. Buralarda çok, çok ciddi kesici formlara ihtiyaç yoktur. Ama bazı malzemeler çok yumuşaktır, çok çok yapışkandır. E, kesebilirsiniz ama talaşı uzaklaştıramazsınız. Ta, e, talaş çok uzun çıkar. Bunu engelleyemezsiniz. Dolayısıyla sıkıntı oluşturur. Çok uzun çıkan talaşlar takıma sarılabilir. Takıma sarılıp takımı kırmaya varıncaya kadar problem çıkartabilirler. Dolayısıyla ona göre kes, kesici takımın talaş kırıcı formunu ona göre seçmek lazım. Bunlara dikkat etmek lazım. Bu tür durumlar genelde ürünü satan firmalar tarafından öneriliyor. Çok orada büyük yanlışlıklar yapılmıyor ama gerçek hayatta, yani teoride seçilen şeyler de gerçek hayatta her zaman doğru sonuçlar vermiyor. Bazı testler yapmak gerekiyor. E, Konumuzun başında da anlatmış olduğumuz gibi e, bu tür şeyleri arşivleyerek hangi uç seçildiğinde ne tür sonuçlar verdi, bir daha aynı şeyi tecrübe etmemek için bunları mutlaka bir kayıt altında tutmakta, arşivlemekte büyük fayda var. Dolayısıyla Önce malzememize bakacağız kesici takım seçmek için. Onun sert mi, yumuşak mı, talaşının nasıl çıkması, çık-, çıkması bekleniyor. O talaşa göre hangi kesici takımı önermek lazım. Açıları da aynı şekilde çıkacak olan talaşa ve malzemeye göre seçiliyor. Yapılacak olan operasyon da burada önemli. Yani bir kaba operasyon mudur, bir hassas operasyon mudur, bir yarı hassas operasyon mudur? E, elimizde bulunan teknik resimde e, bunu göreceğiz ve buna göre katalogların üzerinde yürüyerek e, kaba için ayrı kesici uçlar önerilebiliyor. Hassas operasyonlar için farklı kesici takımlar, kesici uçlar önerilebiliyor. E, tabii bu çok daha detaylı, derin bir konu. Hani mevcut olan zaman içerisinde bu kadar temel ve genel bilgiler verebiliriz ama devamını sorgulamak, araştırmak, öğrenmek isteyen olursa memnuniyetle bizlere ulaşıp bunun çok daha detayını bizlerden öğrenebilirler. Evet, kesici takım seçiminde dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi de kesici takımın seçiminden ziyade onu kullanırken birlikte çalışacağı bir malzeme olan kesme sıvısının seçimidir. Burada yine bugüne kadarki tecrübelerimizde gördüğümüz büyük sıkıntılar var. En büyük sıkıntı bu konunun hiç önemsenmemiş olması. Çok rastgele sadece oradan bir kesme sıvısı, yani bir sıvının püskürtülmesini yeterli görüyor sanayicilerimiz ama oradaki ürünün çok büyük önemi var. Bunun da yine tecrübelerimizle sabitledik ki kesme sıvısı takım ömrünü ciddi değiştiriyor. E, fakat kesme sıvısını da kesici takıma göre ayarlanması gereken yerler var. Örneğin e, genel bir ezber var. Herkes o ezber üzerinden gidiyor. İşte konsantrasyon yüzde beş olmalıdır. E, kesme sıvısının konsantrasyonu yüzde beş olmalıdır. E, genellikle herkes bu ölçüye uyuyor. Fakat bazı durumlarda bunun değiştirilmesi gerekiyor. Önemli bir konu. Bir başka hata da herkes kesme sıvısı konsantrasyonu yüzde beş olarak biliyor. Lakin biz gidip ölçüm yaptığımızda görüyoruz ki o yüzde üçlere düşmüş. Çünkü Etraf, ortam sıcaklığından buharlaşma meydana geliyor, su ilavesi yapılıyor. Fakat bir ölçüm cihazı kullanılarak, ki onun çok zor bir ölçüm cihazı yok, basit bir ölçüm cihazı kullanarak gerçek konsantrasyon ölçülmüyor. Orada kesme sıvısının konsantrasyonu azalıyor. Yani toplam hacim içindeki miktarı azalıyor. Bu sadece kesici takım değil, tezgahın içindeki boya dökülmesinden tutun, tezgahın materyallerinin paslanmasına varıncaya kadar, tablaların paslanması, tutucuların paslanmasına varıncaya kadar çok ciddi problemler ortaya çıkartıyor. Akabinde diyelim ki yüzde beşi doğru sağlıyoruz ama mesela rayba operasyonlarında e, genellikle bunun yüzde beş değil yüzde ona yükseltilmesi tavsiye ediliyor ama tabii bu da pek e, dikkat edilmiyor çünkü dediğim gibi ezbere gidildiği için bu konuda yüzde beşlik konsantrasyona devam ediliyor ama rayba ömürlerinde tabii çok ciddi düşüşler görüyoruz. Evet, e, bugün dilimizin döndüğünce e, bazı konulara değindik. Kesici takımların seçimi, e, talaşlı imalat, kesme teorisi, nelere dikkat etmek lazım? E, talaşlı imalatı yaparken verimliliği arttırmak için ya da sıkıntı çıkabilecek noktalara değinmeye çalıştık. E, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.